Herkese merhaba arkadaşlar. Bu benim sesli ilk videom. Ve Brawl Stars'ta gördüğünüz gibi yeniyim. O yüzden mikrofon kapanmış. Evet, ekranı biraz kırdık. Şimdi bu benim yeni hesabım. Hesabım gitti. Ve sizlerle bu hesabı geliştireceğiz. Şimdi yorumlara yazın. Buradaki en iyi karakter kim? Buradaki. Bendekiler. Yeni başladığım için yok. Ya. Aha. Wow. Evet. 2000 mi? Hiçbir şey görmedik. Devam. Şimdi maç oynayacağım. Bugün beyin kupa olmaya çalışıyorum. Olamayacağım. Biliyorum ama çalışıyorum. Bu şarkı niye böyle ya? Şarkıyı hiç sevmedim. Hah. Böyle daha iyi tamam. Evet. Dükkana girelim. Uzun zamandır oynamıyorum. Bildiğiniz göre Roblox kapatıldı. Roblox açılırsa Roblox'ta video çekeceğim. Ve orada çok güzel olacak.
Abone ve like atmayı unutmayın. Benim arkadaşımın hesabı var. Onu da gidin. Adı et koyuyorsunuz. A'daki gibi. A'ya basılı tutun. Yukarıda oluyor zaten. Et koyun. Sonra Neymar Taha Ron yazın. Çıkıyor hesap. Ona da abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Biraz sesmiş. Tamam. Şimdi ay, az kalsın videoyu kapatıyordum. İyi birdie birdie birdie. İyi birdie birdie birdie. Ye. Ya mal ne yapıyorsun? Ha, burayı sansürleyin. Buraya yok. Oh yeah. Oh yeah. Lan top nerede? Abi gel abi abi abi. Gel hadi. Gel hadi. Hadi gel. Hadi gel. Pat. Ne oldu lan? Eh. Eprem abi. Eprem abi. Eprem. Eprem. Tak. Tak tak. Ah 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 ah. Bak. Ta. Buradan sana sesleniyorum. Ta hesabına. Bunu izleyeceğini biliyorum. Gülmemeye çalışalım. Yarın. Gülmemeye çalışmak. Gülme. Gülme. Bazen değişik sesleri var çünkü. La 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 la. Ama yok bunu atma. Poma. Oğlum bir kazanamadık. Sıkalım hadi öldürün bizi. Oo ye ye. Oh my god, çok güzel oynuyorsun. Oha. Hay ben senin topuna. Oğlum Dynamite göremiyorum nereye attığımı. Oğlum bak, basılı tutunca zaten nerede olduğunu gördüğü için atabiliyorum sana. Bu niye oraya atladı? Ya ulti boşa gitti. Hayır. Oh my goodness go. Lamugane tut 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 tut.
Bu benim Brawl Stars'taki ilk videom. Hatırlayın. Abone olun. Abone olun. Like atın. Gel hadi hadi. Allah. Aman yeme. Yeah, kazandık. Çıkı mago. Çıkı. Çıkı çıkı mago. O ye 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 ye. Çıkı mago. Çıkı çıkı. O. Çıkı çıkı mago. Ma ma go go. Çıkı çıkı ma mago. O o o. Nikunokolo. Çıkı. Ronaldocular like ve abone, Messi'ciler paylaşsın ve yorum yapsın. Ronaldocular siz de yorum yapabilirsiniz. 29. Wow, 8 bat. Oh my god. Dur yanlış. Wow, oh my god. Hemen TNT. Hadi alın da yazın. Ronaldo! Ronaldo çalımını attı. Ronaldo aldı topu. Ronaldo götürüyor. Ronaldo, Ronaldo. Ronaldo topu döndürdü. Ronaldo, Ronaldo gole gidiyor. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Ronaldo. Uy, bir çalım attı, sonra bir gol. Tablete jump scare. Oğlum gitmiyor. Lan oyun dondu. Lan kendi oluyor. Dokunmuyorum şu an. Heh, tamam. Ya oğlum gitmiyor. Böyle olup duruyor.
Hah. Os ya. Oğlum niye öldürüyorsun? Oh. Her yer yarasın. Öldür. Öldür de göreyim. Sen öldürmedim. 8 bit öldürdü. Oh. Canım hadi. Wow, topi top. Ya oyun dondu. Gitmiyor. Al işte. Oğlum bak benimle dalga geçme, kötü şeyler olabilir. Heh. Ah! Öldürme. Oğlum mikrofonda hiçbir şey göremiyorum ki. Aa. Oy! Oh yeah. Makichikado. Oy. Bana bakın. Ronaldo gördünüz mü? Evet, ben yıldız oyuncuyum, gördünüz mü? Bu yıldız oyuncu değil diyor. Bu da değil. Bunda Mamute Chikadoki var. Bende pro yazıyor, gördünüz mü? Bir de altın sarısı.
I've got a short fuse!
Benim tablet şarjımı gördün mü?
Damokadasida. Oh. Hay. Damokadasida. Oh. Hay. Damokadasida. Wow. Oh. M M M M Enes, MNS. Oğlum bir yerinde dur bak. Yerinde dur. Düt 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 düt. Lan 12 dakika ne ara oldu? Bakayım saat kaç? Galiba gece 2 olabilir. Neyse. Benim kupam artmadı. Böyle kırırlar tableti. Elim acıdı lan. Oğlum Pokemon ben. Videonun sonuna geldik. Diğer video için like atın. 10 like gelirse diğer video gelecek. O çok güzel olacak. İnanabilirsin. O kötü ama bak. Öyle güzel ki. Öyle güzel ki. Ronaldo ile tanışacağım. Şaka yaptım, o kadar da değil, abartmayın. İkinci videom Brawl Stars'taki. Başka bir oyunda çekeyim mi? Başka bir oyunda çekmemi isteyenler bir like. Ne diyeyim? Oğlum bana bak. Heh. Oğlum lan gece köründe yanıyorum lan. Annem dışarıda. Ah. Ah. Tamam, bu videoyu izleyeceksin ya. Diğer videoları da göstereyim mi ona? He? He? Göstermemi istemiyorsan size demiyorum arkadaşlar. Benim arkadaşıma diyorum he. Arkadaşıma diyorum he. Bak ta. Kanka. Bak. Bu videoyu beğen. Tamam mı? Yorumda yaz. Yorum ve like atmazsan o senin gerçek videolarını gösteririm. Tamam mı? Okey. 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 Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik.
Bir videonun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle Brawl Stars oynamıştık. Artık bitti. Yarın veya şimdi atacağım. Tamam. Abone ve like atmayı ve yorum atmayı ve paylaşmayı ve bildirimler açmayı ve share basmayı unutmayın. Bye bye. Çıkıdaga bum bum.